Yani evimizde sıkıntılar, acılar var. Çünkü biz dünyada Allah Teala'nın rahmetine giremedik. Niçin o rahmete giremedik? Çünkü biz yanlışa dur diyemedik. Marufu emredemedik. Televizyonlar evimizi istila etmedi mi? Sokaklar işgal etmedi mi? Telefonlar şimdi. Çocuklarımız, evlatlarımız telefonların işgal ve istilası altında. İnnehu mines salihin. Dünyada salih kullardan olmak istiyorsak, Allah Teala'nın burada rahmetine, ahirette cennetine nail olmak istiyorsak, o zaman Hazreti Lut Aleyhisselam gibi gücümüzün son noktasına kadar yanlışa karşı mücadele etme irademiz olacak. Hele olsun o zaman bak Allah Teala bütün acıları kalbinden alacak.